Kuvvetlerinin Antalya'yı bugün tamamen boşaltacağı bildiriliyor. Şehirde yalnızca Roma ile haberleşmenin sağlanabilmesi için bir İtalyan telsizi bırakılacağı belirtiliyor. Bir başka haber İstanbul Darülfünun'un protestosu başlığını taşıyor. Darülfünun öğrencilerinin Yunan zulmünü fotoğraf ve belgelerle anlatan yarak Avrupa Üniversiteleri Cemiyeti'ne gönderdiği bildiriliyor. Hakimiyeti Milliye'den aktaracağımız son haber iç karışıklıkların devam ettiği Girit'le ilgili. Girit'teki isyancıların devlet binalarını ele geçirdiği ve Yunan bayraklarını indirerek kendi bayraklarını astığı belirtiliyor. İngiliz askeri güçlerinin müdahalesiyle bu bayrağın indirildiği isyan